Evet, arkadaşın doğum günü var. Öğle yemeğinde şuna sürpriz yapalım demişler. Bakalım gelsin, hemen sürprizini yapacağız inşallah. Ee, akşama da bir arkadaşımın doğum günü var. Onu da yapacağız Allah izin verirse. Hepsini ben, ben size çekeceğim arkadaşlar.
Hepsi iyi ki doğmuşlar.
Aynen, iyi ki doğmuşlar, onları da yayınlayacağım. Evet, arkadaş geldi. Şimdi hazırlıyoruz. Evet. Ben şunlarımı...
İyi ki doğdun Neslihan, iyi ki doğdun Neslihan, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun sana.
Doğdun Neslihan. İyi ki doğdun Neslihan. Alpay iki çay Bilal abiye.
Yapmayacağımı düşünmüyordum herhalde bebeğim.
Evet, mutlu yıllar.
İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Öp İsmail abin elini. Oo, güzel çıkıyor. Ultra çıkıyor arkamda ama yani çıksın bari. Evet, dur bir tane daha alıyorum.
Çektin mi?
Bir de üfle bakayım. Güzel üfle. Direkt tut. Üfle. Çek elini kolunu.
Evet.
Almadı, benim kapıda kaldı.
Ah, yine evet, senden anahtar olmayınca nasıl gireceksin? Vallahi canım. Biz de şöyle yengemle bir tur atıyoruz. Şey, uygun A V M'de indirim var dediler de en azından dedim almasak da gel gözümüz gönlümüz açılsın. İki tur atalım dedim. Bakacağız işte. İyi gezelim çıkalım. Şeyler ne yapıyordu Sevgi abla?
Oturayım.
Ne yapsın ya?
Oo yavrum.
Ay işte.
Oo yavrum bebeğim.
Ne yapsın? Ne yapsın? Allah yardımcısı olsun. Bizim dediğim üst katta öğlenin şeyini yasa gitti yengem de.
Yarın Erhan Allah'ın adını ayıramayayım.
Erhan git. Erhan gitmemiş değil mi?
Yarın gidecekmiş.
Allah rahmet eylesin. Ne yapsın? Mecbur gidecek. İşine gücüne dönecek.
Allah.
Kaç gündür buradaydı çocuk. En azından gidecek. Mecbur.
Kuzum okuldan geldi, çok hasta. Hep kusmuş. Şimdi tabii hem ishal hem kusma hem ateş, hepsini bir anda yaşıyoruz. Az iyi diyorum, şükürler olsun. Biraz iyi diyorum, yok. Başında var mı? Ama serin serin çok üşüyorum diyor. Şuna bir ilaç vereyim de.
Evet arkadaşlar, bugün işte kızı beni öğretmen aradı kızın. Daha saat kaçtı? İşte on iki falandı. on ikiye geliyordu. Dedi ki Elif'in karnı ağrıyormuş dedi. Çok ilgili öğretmenimiz. Allah razı olsun çok fazlasıyla. O, ben dedim ki hani karnı ağrıyorsa her zaman söylüyor çünkü bana bunu genelde de yapıyor hasta olunca. Ama böyle normalde söyleyince insan dikkate alamadım, bilemedim yani. Şu anda hali iyi ama dedi karnı ağrıyor. Hani çok kötü bir durumu yok gibisinden. Dedim hani e, durumu dedi kötü olursa sizi arayacağım ben dedi. Ona göre de gelir alırsınız dedi. Tabii ben de şey yaptım. Ee, öğretmen arayacak diye bekledim tabii. Son derse kadar gayet iyi geçirmiş. Ama son derste e, bu sefer karın ağrısı mide bulantısına dönmüş. Birden titremiş bir şeyler olmuş. Üşüyorum demeye başlamış. Orada kusmuş masasına.
Tabii öğretmenler, öğretmen de kötü olmuş. Kendi öğretmeni de erkek olduğu halde o kadar ilgili. Adamcağız diyor ki telefonu açtım işte, dedim ki hani bilemedim. Ben de bilemedim ki dedim. Hani siz nereden bileceksiniz? Çocuk normalde dedim böyle yapmıyordu. Evden giderken bu halde değildi. Ee, zaten o şimdi ben bunu denedim. Zaten grip gibiydi. Grip dediğim hani sadece öksürüğü hafif oluyordu. O da geçmişti. Burnu bile akmıyordu. Hafif bir kırgınlık vardı üzerinde. İşte köye gönderdim ya Bulanca. Onun dönüşünde ben bir şey bekliyordum kendimde. Yine bir olay bekliyordum yani. Bu kızın hastalığının daha da artacağının farkındaydım. Buna bu şey geliyor, hava değişimi gibi oluyor orası. Köy havası gibi orası. Bu oraya her gittiğimde ben bunu yaşıyorum. Yazın bunları yaşamıyoruz ama kışın muhakkak yaşıyorum. Mecbursun, gönderiyorsun, çocuğu var, anası, orada babası var, babaannesi var. Sonra işte öğretmen baktım o kadar mahcup ki, o kadar ben ondan beter mahcubum. Öğretmene karşı çok çok e, rahatsız oldum. Çünkü aradığı halde çok aşırı görünmediği için adam zaten panikli bir durumda değildi. Sadece karnı ağrıyor dedi. O kadar da kötü görünmüyormuş zaten. Sonradan birden bu hale gelmiş. Neyse ki işte ay o kadar üzüldüm ki diyor. Lavaboya gitti geldi bu şimdi diyor. Gelirken bana ne derse beğenirsiniz diyor. E, gördün mü bir de bir de kustum. Hastalığıma inanmadınız gibisinden söyledi. O kadar kötü oldum diyor. Dedim ki öğretmenim siz o şeyde kötü olmayın. Ben dedim yeterli derecede kötüyüm. İkimize suç yok dedim. Normalde de olduğu için dedim bu dedim. Gayet iyi gönderdim çocuğu dedim çünkü. Siz nereden bileceksiniz hali vakti değişmediyse dedim. Yüzü gözü ekşimediyse çocuğu nereden bileceğim? Bir karnım ağrıyor demiş. Ben dersten kaçırmak istiyor zannettim. Pek istekli gitmedi açıkçası. Gönderirken de her gün öyle ama. Her gün aynıyız. Hani de derler her gün aynı olunca da inanamıyorsun. Acaba yine mi kaçmak derdinde? Gayet şey gördüm de, iyi gördüm de. Öylece gitti geldi, baktım üst baş batmış. Okulun şeyini de almış, masa örtüsünü falan da getirmiş. Yatırdım şimdi, üşüyorum diyor tabii. Ateşi var, kesin var. İlaç verdim. Çünkü geçen gün e, şey, tedbir amaçlı ben ne olur ne olmaz diyerek yeniliyorum sürekli ilaçlarını yazdırdım da. Hem ateş düşürücüsünü hem e, şeyin işte grip, soğuk algınlığı ilacını, öksürük ilacını, bunları hep yanımda bulunduruyorum. Bir de antibiyotik yazdırmıştım Allah'tan. Onu da yazdırmışım. Şimdi onu da hazırlayacağım. Hemen onu da vereceğim. Akşamdan veririm ki saatleri dengelemem için. Onu da halledeceğim. Çok iyi yapmışım. Şimdi daha iyi anladım. Ama olmadı. Düşmezse hemen yakında hastane, kent hastanesi var. Özel sigortası da var. Bir şey ödemiyoruz. En azından on beş lira veriyorum. Acilde ne veririz bilemiyorum da artık oraya götürürüm. İki dakika orada da iyileşir Allah'ın izniyle. Bir serum yerse kendine gelir diye düşünüyorum. En azından rahatlar. iki üç, iki gün falan göndermem.
Biz kışın hep bunu yaşıyoruz arkadaşlar. Sizde çocuklar nasıl? Çocuğu olanlar için diyorum. Bizde alerji durumunda olan çok. Hep ailenin içinde hep aynıyız. Aynısı kaderim var. Onun çocukları da aynı. Sürekli hasta oluyorlar. Sürekli aynı alerjik. Çocuk bir de anaokuluna başladı. E, kızı kreşe başladı pardon. Orada da aynı. Sürekli hasta olup geliyor. Çocukların içindeler. İç içeler. Evde bir çocuk daha var. Ondan etkileniyor. O da aynı hasta oluyor. Erkek oğlu da var ya. Muhammedleri var. Bizim öbürü Sevilcan'ınki de oluyor sürekli. Ben ne bileyim. Geçecek inşallah. Bir de bu küçükken daha beş aylıktı. Hiç unutmam. O içimi paramparça etmişti zaten. Bu e, bron, bronşite çevirmiş. Öksürüğü vardı. Biz geçirir edilir dendi. Hani büyükleri de dinliyoruz genelde. Doktora gerek yok. Geçer, geçer, geçer. O zaman neredeydim? Kayınvalidemdeydim. Oradan geçer bir şey olmaz hesabıyla o çocuk artmış. Tabii öksürüp baktım artık içten geliyor. Tam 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 iyice şeyde bronşite bağlamışız. Tabii ondan sonra da biz kurtulamadık zaten. Zaten sürekli oluyoruz. Ama genelde çevremde dikkat ediyorum. Herkesin çocukları aynı durumda. Sürekli hastalar. Havalardan mı bilemedim. Ben bile diyorum ya boğazlarım şu an daha iyiyim tabii. Acı var çok ama çok değil. Önceki kadar değil. Biraz acım var. Kızım şimdi geçecek yavrum. Ben sana hem ateş düşürücü hem ağrı kesici verdim. Birazdan rahatlayacaksın. Evin içinde ateş ölçerini de kaybetmişim. İşin kötü tarafı. Hem de anandan ölçme almıştım. İki ev arasında gittiğimiz geldiğimiz için. O diyor sizdeydi bize getirmedin. Ben diyorum getirdim, kesin getirdim. Bu her hasta olduğunda gündüz oraya bırakıyorum ki kullanırım diye. Evin içinde sırra kadem bastı. Hangi evde kaldı? Orayı da arıyoruz bulamıyoruz. Burayı da arıyoruz bulamıyoruz. Hem de o kadar da şey para vermiştim. İyisi olsun da sürekli hasta oluyor. En azından kurtarırım diye. Öyle işte arkadaşlar benim günüm e, bu akşam güya arkadaşın doğum gününü kutlayacaktık. Öğlende bir arkadaşımızınkini kutladık. Nasip kısmet, çocuk sağlık önemli. Önce onu iyileştirmem gerekiyor. Ona da gidemedim. E, hiç de şey değilim, çocuğum iyi olsun. Yeter ki çocuğum iyi olsun. Şu anda iyi yatıyor. Acık kendine gelir biraz da. Telefonu bıraktı en azından elinden. Bir telefon hastalığımız var. Alamıyoruz elinden o telefonu. Ne yaparsam yapayım. Geçecek bebeğim, ilaç verdim aşkım. Ben şimdi sana şerbetle su da vereyim. Annem çok yapardı. Genelde bize yapardı. Bol şekerli su. Anında geçti. Maşallah var. Bak annem bize hep şey yapardı. O şerbet su yapardı bize. Bol şekerli yine suya karıştırır verirdi. Ve bize çok iyi gelirdi. Ve şimdi ben de aynı tekniği kızıma uyguluyorum. Çok karnı ağrıyınca geçmiyorsa hemen geçti, rahatladı. Şimdi gayet telefonu aldı eline oturuyor.
Yatıyor hatta, oturuyor demeyeyim de. Bilemedim yani. Allah yardımcımız olsun, ne diyeyim. Hatta misafirim de gelmişti. Yine benim S P'den gelen yine Hatice ablam var. Misafir de geldi. Ona da ayıp oldu tabii ama çocuk kötü durumda gelince bıraktım, mecbur bırakacağım. Çocuğumu götürüp giydirdim. Onlar da ben inene kadar inmişlerdi. Hemen gitmişlerdi. Çocuk tabii üstü başı pis içinde gelince eve çıktım iki dakika. Annemlerde bir şeyleri oluyor zaten. Altına zaten iki kat giydiriyorum ki genelde altında bir kazak, ince bir kazağı da oluyor. Hemen çıkardım, ben indim, aşağıda kimse yok. Ay kusura bakmasınlar, buradan da söyleyeyim. Ee, kardeşin hanımıydı galiba yanılmıyorsam, yanındaki sürekli onunla gelir genelde. Sağ olsun geldi ama yapacak bir şeyim yok. Oturamadım. Komşum da gelmişti, hatta Meral abla gelmişti, o da oturuyordu ama halimi görünce hepsi kalkmış gitmiş. Demişler ki herhalde Melek daha geri gelemez. İş yerinde de varınca zaten direkt dedim Alpay ben gidiyorum. Amcan zaten gelir. Saat dörde gelmiştir. Ondan sonra dedim ben kızı alıp gideyim ki bir an önce başlayalım dedim yani. İlaçlarına vereyim en azından, ateşini düşüreyim. Rahat edeyim, eve geçeyim dedim. Daha ne yapayım arkadaşlar? Öyle işte. Bizim halimiz böyle. İki gün iyiyiz, iki gün bu haldeyiz. Annem çok iyi, çok şükür. Şu anda onun durumu iyi. Ondan da bir alacaktım vlog ama tabii bu durumun böyle olacağını bilemem ki. Bekleyemedim. Aynı şekilde dediğim gibi ben de iyiyim. İyi o, önemli olan o. Bugün hatta yengemi de göstermiştim. O da şey, abimin ilk eşi olan. Onun da kaç gündür yatıyordu o kadıncağız. O da çok hastaydı, evdeydi. Önceden o zatürre atlattı. Hatta şey atlattı, zatürre de değil, verem atlattı. İzleri kalmış tabii ki. Ciğerde ister istemez kalıyor. Tekrarlayıp duruyor ona sürekli, bir arada bir grip haline tam bir şeye çeviriyor yani. Ama iyi, Allah'ıma şükürler olsun. O da kalkmış ayağa. Ona bir şey olsun istedim. Hani moral olsun diye beraber bir turladık orayı. Çünkü kaç gündür kadın evde zaten yatıyor. Sürekli yatıyor. Dedim en azından gel beraber bir gezelim orayı. Aa Rusul o da ona da çok iyi geldi. Gidelim diye o da ısrar etti. Dedi ki gidelim bari, hadi gidelim diyorsan dedi. Gittik gezdik. Uygun bir şey yok zaten. Biz böyle bir göz zevkini aldık. Hiçbir şey de almadan çıktık geldik. Ona değişiklik oldu. Güya bana oldu ama kızı, kızı görünce bütün değişikliklerimin hepsi gitti. İyi olsun yeter ki de. Elif Su. Telefon mu oynuyor yine? Çocuğum acı yatmaya çalış, uyumaya çalış. Elinde bir telefon yatağın içinde oynuyor güya.
Neyse arkadaşlar. Güya ben bu akşam diyorum ya, bilmiyorum ya plan, arkadaşımın şeyini unutmuştum. Ablama gidecektim güya. Ona da gidemedim. Hepsi kaldı. Bu arada Esra ablam da doktora gitti ayağından. Ayağının bileğinden sorunları onun da bitmiyor. Benim taban onun bile. Önceden ama onun da tabanındaymış. İğne yapılmış. İğneden ağrı, orası iyileşmiş nasıl olduysa. Ama bileğe çıkmış acı. Romatizma demiş. İltihaplı romatizma. Demek ki vücudu geziyor yani. Tek tek geziyor. Ama taban altı düşünemiyorum şahsen. Bana iltihap mı dedi, kireçleme dedi bana. Kireçlenme var ayağının altında demişti. Bu kentteki doktor bilen bilir, bizim burada özel hastanede. Allah'tan özel şey yaptırmışız. Özel sigorta yaptırdık yani. Şimdi mecbur yine kızı atacağım, oraya götüreceğim. Diğer hastanelerde beklenmiyor sıra. Kesinlikle, hele çocuk da gidiyorsan çocuk sırası için hiçbir şey bulamıyorsun. Sanki herkes orada. Bütün derler Giresun'u ben orada görüyorum sanki. Bu kadar kalabalık. Herkesin çocuğu hasta tabii ki. Bir tek seninki olmuyor. Ve ne zaman gitsen, acile de gitsen kaç saat bekliyorsun. Ama akşam alır giderim şuraya. İki serum yaptırırım. Rahatlarız yani, ne yapalım. Sabaha iyi olur. Aha zaten önümüzde Ramazan. Bundan sonra iş yerine dokuz buçuklarda onda giderim. Allah'ın izniyle. Ya Allah'ım sağlıklı bir şekilde tutmak nasip eylesin. Cümlemizi hepimize ya Rabbim. Her şeyden öncesi o. Tutalım yeter ki de orucumu diyorum rahat tutabileyim. Hasta olmadan, sökül olmadan gayet iyi bir şekilde tutabileyim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Desteğiniz için, yanımızda olduğunuz için iyi ki varsınız her zaman diyorum. Bugün böyle çocuk şeyleriyle anlattım. İnşallah sizi yormadım. Beni bayağı bir yorduğu için sizinle anlatma isteği duydum. Allah razı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Kocaman selamlar gönderiyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar.